Şinasi biraz daha börek ye yavrum.
Anne yeter. Aslı'ya ver. Anne. Ya kız iki canlı, onun ihtiyacı var.
Ay sanki çocuk askerden geldi. Ay, alt tarafı bir gece evde yoktu amma abarttın anne.
Hah, konuş abla.
Siz ne anlarsınız? Anne olan anlar.
Ha, bizim şansımız yok yani değil mi?
Öyle deme yavrum. Benim yüreğim dağlanıyor. Ben zaten Şinasi'nin suçsuz olduğunu biliyordum ama asıl zoruma giden Neriman'ın imalı imalı laf sokmaları. Hayır neredeyse o adamı Şinasi vurdu, kaçırdı, öldürdü diyecek. Ama Nezahat bir güzel verdi oğlum ağzının payını.
Ne dedi?
Sen Şinasi hiç tanımamışsın Neriman dedi. Ay neredeymiş o adam?
Ya en son Neriman'la birlikteymiş işte. Aman canım kim kiminle nerede ne yapıyor bize ne? Ya Nezahat bacım ne oldu bizim damat Asım?
Ben çay koyayım.
Kardeş, kapandı o mesele. Anne yeter anne.
Bak görüyor musun? Gülten Hanım'dan hiç ses çıkıyor mu?
Ne yapsın kadın anne? Gelip özür mü dilesin?
Bana özür dilemekten bahsetme Nezahat. Allah'ın cezası Kader Hanım hem suçlu hem güçlü oldu.
Anne, ya benim yüzümden ne karakola ne de mahkemeye gitmeni istemiyorum.
Senin yüzünden değil yavrum. Benim yüzümden. Ne yaşadıysak hepsi benim yüzümden. Senin günahın da benim, kendi aptal başımın da. Cezam neyse çekerim, ne yapalım? Ben kaderden özür dilemeyeceğim. O gelsin benden dilesin.
Anne, sen olmazsan bu ev dağılır. Kader için değil, bizim için.
Anne, evlerin kapıları kapanınca kimse içeride ne yaşanıyor bilmiyor. Görmüyor, duymuyor. Evlerin duvarları bu yüzden var.
Ben gidip yemeğe bakayım.
Sen ne zaman büyüdün de biz fark etmedik.
Bu kapıdan çıktığım gün abla.